Bugün lansmana gidiyoruz. Aslında hazırlıken açacaktım videoyu ama. Evet, biz geldik şimdi. Burada kızlarla tanışın. Evet, Sezin'i bekliyoruz. Gelmesini umuyoruz. Birazdan başlayacak. Şu an 29 geçiyor. Birazdan geleceğini umuyoruz. Bu şekilde çok tatlı etrafı göstereyim.
Hoş geldiniz. Ay ne kadar herkes bembeyaz. Ay herkes bembeyaz, o kadar güzel görünüyor ki iyi ki dress code'u böyle yapmışım. Çok mutluyum şu anda. Hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Öncelikle şu anda tüm sevdiğim arkadaşlarım burada, Bookstagrammer'lar burada, takipçilerim burada. O yüzden çok mutluyum hepinizi burada gördüğüm için. Benim için çok kıymetli bir şey. Bence çok tatlı bir hikaye oldu. Bu bir seri bu arada. Yıldıza Dokunmak ilk kitabımızda, Nebula'da devam kitabı. Bu bir seri olduğu için ekstradan benim için çok özel bir yeri var. Ayrıyeten de bu benim yazdığım ilk romantik anlamda hikaye sanırım. O yüzden de yeri çok ayrı. Umarım okurken de siz de aynı şekilde çok keyif alırsınız. Şu anda şeyi karıştırdım başta. <laughs> Ya bunu aslında her yerde anlatıyorum. Belki ilk defa da duymayacaksınız ama benim çok küçüklüğümden beri bu kitap olayı aslında hayalimde. Hiç unutmuyorum. Yine her yerde anlattığım hikaye de buydu. Ben lisede, daha ortada hiç tabii ki kitap vesaire de yok. Kitapçılara girerdim, böyle raflara bakardım. Derdim ki acaba benim kitabım hangi raflarda olacak diye böyle bakardım. Benim için her zaman çok ayrı bir yeri oldu. O yüzden şu an bu dördüncü kitabımı çıkarmak da benim için çok çok özel. Ya hiç tahmin etmeyeceğim yerlere geldi. Kitabımı hiç çok satanlarda göreceğimi de düşünmemiştim. Hani hayallerimin bile ötesinde her şey gerçekleşti. O yüzden çok da mutluyum. Aynı zamanda çok uzun bir süre, tahmin edersiniz, kitabın ana karakterleri Ece ve Çağatay'la çok uzun süre geçirdim. Aylarca onlarla beraberdim diyebilirim. Belki şunu söyleyebilirim. <laughs> Benim burada Ece ve Çağatay hakkında söyleyebileceğim şu var. İkinci kitapta bu daha çok ortaya çıkıyor bence ama karakterler çok gri alanda. Yani hiçbir karakter için ne tam iyi ne tam kötü diyemiyoruz. Ben de zaten bunu yapmaya çalıştım biraz. Bence çünkü biraz biz de öyleyiz. Hiçbirimizi tam iyi...
Bekliyoruz.
Ay yönetmen falan
Yani
şey yönetmen.
hani şey oldu sınavlar. Bu kadar emek Yıldızların arasına kadar var. Evet. Geldik. Bize bir hay dedi. <laughs>
Bekliyoruz ve Justin bize bir hay bile diyemiyor.
Bir şey diyeceğim, ben bu kitabın film olmasını isteyeceğim. Başka hiçbir dileğim yok zaten. Çok teşekkür ederim.
Out of time. Seeing black scars, but my heart is on the line. I'd do anything, I won't even cry if I must say goodbye to myself.
Ne vereceğim?
Gerçekten yaş gitti. Küçükken herkes küçüktük ya şimdi hani harbiden yaş biraz büyümüş ya.
Evet.
Hiç küçük yok yani hani öyle.
Ah, ne hediyesi?
<laughs>
Ve YouTube'a. Ben ufak bir Şu an videodayız.
Şu an videoda
Tamam. Aşkım çok özür dilerim. Sen polenlere alerjin mi var? Gözüne bir şey mi giriyor? Seni daha fazla bırakmayacağım, bekle.
Evet, ne haber?
Aa, yıldız alabilirim. Ben bir yerden kestim ama umarım düzgündür. Aşkım yıldızlı bileklik mi bu? Kız bunu ben hemen takacağım. Bunu bana evde açar mısın? Çok teşekkür ederim. Bir saniye. Ne kadar mantıklı bir şey bu arada, değil mi? Ben küçükken taksaydım. Çok güzeldi, bayıldım bu arada. Ben de çıkabilirim.
Abone olun.
Ay teşekkür ederim.
Videoyu beğenin. Aşağıya like, beğeni.
Çok güzel oldu.
Çok tatlı oldu.
Teşekkür ederim hayatım.
Zeynep'inkini de imzalat istersen.
Güle kullan. Devam ediyor mu bilmiyorum.
Kapatmadım hiç.
Falan bilmiyorum.
Zeynep'in. Zeynep Bey.
Zeynep.
Gerçekten ortama alışınca biz birazcık buraya geçtik ama ben de şuraya geçeyim. Şey burada.
Bizi fotoğraf çeksene.
Ay varsa elinizde bir video şeyi tabii ki yaparız.
Ben ilk kitabı okuduğumda ağlayarak sana ses söyledim.
Aşk kesin hatırlarım.
Görmedim. Hayır.
Görmedin mi?
<laughs> Sen onu hatırladın.
Yalan. Bir daha bir daha
<laughs> Bir de imza günü hatırlar mısın bilmiyorum. Ben bir şey gülme krizine girmiştim. Ben mutlu yıllar yazmıştım bana. Hatırlıyor musun bilmiyorum.
İçeri geçebilir miyim?
Evet, şu an pastalarımızı yiyoruz. <laughs> İnşallah Galatasaray olur da.
Hepimiz. Kim ya? Herkes Sezin TikTok videosu geldi aklıma. Yanmasın. Hocam ben de varım.
Hocam. Pardon. Gidiyoruz. Bitti etkinlik.
Şurayı çekmek istiyorum ya son kez. Şurayı fotoğraf çekmek
Ya.
<laughs> Gitti herkes zaten.
gerçekten. Son. Hayır.
Öyle şöyle bir. Ne?
Şurayı.
İyi ki varsın Sezo.
Güzel. Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Ya.
I'm the original one.
Ya işte güzel.
Post çıktı etkileşim.
Since 2017.
Bir gerçek.
<laughs>
Ben ya ama yalvaran kişi. Gelmedi. Ya geleyim mi oldu?